Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz saks mavisi yazmaya çok kibar, çıtı pıtı güzel bir oyanın yapımını sizlere anlatmaya çalışacağım. Hemen videoya başlamadan önce ricamı bulunayım. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olup bildirim zilini açtığınız zaman ben her video yüklediğimde size direkt bildirim gelir ve hemen haberiniz olur arkadaşlar. Her gün kanalımda sizler için yeni bir model yayınlamaya çalışıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen Bismillah deyip modelimize başlayalım. Arkadaşlar benim kullanacağım ipler bu şekilde. Bu renkleri kullanacağım. Şimdi yazmamın kenarını kıvırarak başlayacağım. Videonun çok fazla uzamaması için bu kenar kıvırmayı sadece birkaç tane göstereceğim arkadaşlar. Ben bu şekilde kıvırıyorum. İpimi buradan sabitliyorum. Çift düğüm atıyorum. Şöyle ince bir şekilde kıvırıyorum. İğne oyasını yeni öğrenen arkadaşlar için kıvırmayı kısa bir şekilde göstermek istedim. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben şimdi bunu tamamlayayım. Önce yazmamı kıvırayım. Sonra modelimize birlikte başlayalım. Evet hanımlar, şimdi birlikte devam edelim. Ben modelimin zürafasını hazırladım. Şimdi alt çayırını kuruyorum. Orayı da göstereyim sizlere, birlikte yapalım. İlk başta iki tane pırpır yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Sonra pırpırları bakın bu şekilde üstüne birine iki pırpır, birine bir pırpır, minik pırpırlar yaparak devam ettiriyorum.
Aralarda da bakın ilk önce atladığım zürafa, sonra bir zürafa daha yapıyorum. Sonra üçüncü zürafanın içine bakın. Üçüncü zürafaya geldiğimde de içine ipimi geri döndürüp ipimi şununla birleştiriyorum arkadaşlar, yanındakiyle. Sonra bunun yanına üstüne pardon iki tane küçük pırpır yapıyorum. Sonra ipimi aşağı indirdiğimde burası küçük bir pırpır olmuş oluyor. Bu şekilde sıramız devam edecek. Biraz daha göstereyim hemen kısa şekilde bunu nasıl yaptığımı. Pırpırımı yaptım. Sonraki zürafanın içine atladım. Şu şekilde. Sonra bir zürafa yapıyorum. Sonra şimdi bakın diğer zürafayı atladım. Ve bunu yuva olarak kullanıp ipimi geri döndürdüm. Ve şurayla birleştiriyorum arkadaşlar. Ve şimdi bir tane pırpır yapıyorum tepesine. Birine bir, birine iki. Bakın. iki bir, iki bir şeklinde sıramızı ilerletiyoruz. Sonra tekrar yanına pırpır yapıyorum. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Video fazla uzamasın. Ben bu şekilde ilerleyeyim. Bitmiş haliyle geleyim. Sonra üstünün şu renklerle çok tatlı tatlı çıtı pıtı bir oya yapacağız. Ona geçelim. Evet hanımlar, modelimin altını tamamladım. Alt çayırı bu şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar ilk önce su yeşili ipimi aldım. Bakın iki bir iki bir şeklinde yapmıştık ya. Şimdi arkadaşlar kameram bir netlesin. Evet. Bir tane pırpır yaptığım yerlere şu şekilde ipimi sabitleyip buralara rengarenk ve çıtı pıtı modelimizi yapacağız.
İpimi sabitledikten sonra şöyle küçük bir pırpır yapıyorum. Sonra yanına küçük bir zürafa. Sonra bunun içine ipimi geri döndürüyorum ve küçük bir pırpır yapıyorum. Tekrar yanına küçük bir pırpır, küçük zürafa pardon. Zürafamın içine tekrar geri dönüyorum. Bakın dikkat ederseniz ipimi hafif şöyle sol tarafa doğru yapıyorum arkadaşlar. Sonra tekrar bakın ipin başını tutarak pırpır yapıyorum. Bu arada pırpırlarım dönüyor diyen arkadaşlar için bir püf noktası vermiş olayım arkadaşlar. Pırpırlarınızı yaparken bakın elinizle şu şekilde elinizle ütü yapar gibi tutun, yani el ütüsü yapın. Şimdi mesela zürafa yaparken bakın iğneyi yarıya getirdiğim an ipin şu çıktığı noktayı tutuyorum elimle. Anlatabildim mi? Yani önemli olan burayı tutarak yapmak arkadaşlar. Burayı tutarak yaptığınızda dönmez. Bakın şimdi iğneyi batırdım. Şurayı bakın. İpin çıktığı noktayı elimle tutuyorum. Bakın. Şimdi de şu şekilde yan tarafından istediğim boy olacak şekilde tutuyorum. Ve bakın bir de şöyle hareket yapıyorum. İlk önce başını böyle tutuyorduk ya. Tekrar kamerayı odaklayayım. İlk önce bu tarafını tutuyordum. Düğüm yaparken de şöyle yapıyorum bakın. Elimi şöyle bir hareket. Yani bu parmağım böyle sağa doğru yatıyor. Bu şekilde. Şimdi dördüncü pırpırımı da yaptıktan sonra tepeye bir pırpır daha yapıyorum. Bakın az önce anlattığım şekilde en son düğümü yaparken şu parmağımı sağa doğru yatırıyorum arkadaşlar. Yeni öğrenenler için bu güzel bir püf noktası olsun.
Şimdi bu şekilde çıktık tepeye kadar. En sondaki zürafanın içine, kamerada bir odak problemi oluyor. Tekrar tekrar odaklamam gerekiyor. Şu ipleri biraz şöyle geri alalım. Tekrar netleyelim şöyle. Evet. Sonra arkadaşlar bakın. Şu noktaya ipimi indireceğim. Buraya. İndirirken aynı pırpır yapar gibi ipin başından tutacağım. Bakın böyle. Şimdi ondan sonrakini indiriyorum. Ve pırpır yapar gibi ipi tutuyorum. Sonra arkadaşlar tekrar en sondakine inerken çift düğüm atacağım burada çünkü ipimi keseceğim. Aynı şekilde ipimi tutuyorum ve pırpır yapar gibi. Bakın bütün püf noktası bu arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi başka bir renk ipimle de aynı şekilde baştan anlatayım. Buradaki fazla ipimizi alalım. Şimdi arkadaşlar diğer ipime geçeceğim hemen. Arkadaşlar şimdi de krem rengi ipime geçtim. Bu Leylak marka. Numarasını da söyleyeyim size. üç yüz bir numara arkadaşlar. Polyester yazma ve havlu ipliği altı kat olandan. Bu Leylak benim çok sevdiğim bir marka arkadaşlar. Ama yakında inşallah suni ipeklerle de modeller yapmayı düşünüyorum. Çok yakında onları da deneyeceğim. Buradan size haber vermiş olayım. Hep birlikte hiç denememiş olanlar deneyelim bakalım suni ipekle ne fark ediyormuş. Gene iki düğüm attım arkadaşlar. Bakın şu iki pırpır yaptığımızı atlıyoruz. Tek pırpır olanlara bu oyamızı yapıyoruz. Buna dut oyası da diyenler var. Siz istediğiniz şekilde isimlendirebilirsiniz. Bir tane pırpır yaptım. Yanına küçük bir zürafa. Sonra zürafamın içine ipimi geri döndürüyorum. Bakın ipimi şu şekilde sola doğru düğümlüyorum arkadaşlar. Düğümümü sola doğru yapıyorum ki pırpırlarım solda ilerleyebilsin.
Sonra bunun içine bir tane daha küçük zürafa yaptım. Ve o zürafanın içine tekrar ipimi döndürdüm ve düğümümü tekrar soldan yaptım. Hafif soldan düğümleyerek o zürafaları ilerletiyoruz arkadaşlar bu şekilde. üç tane yapıyorum. Tekrar yanına küçük bir zürafa yaptım. Ve tekrar düğümümü sola doğru yapıyorum. Bakın. Dördüncüyü yaptıktan sonra tepedeki iki pırpırımızı yapacağız onun yanına. Bakın dördüncüyü yaptım. Şimdi bunun içine tekrar bakın. Bir ve iki yapıyorum. O zürafanın içine iki tane pırpır yaptım arkadaşlar ayrıca. Bu şekilde. Şimdi burada bakın şuraya iyice göstereyim yakından. İpimi şuraya indiriyorum arkadaşlar. Ve şurayı tutuyorum pırpır yapar gibi. Bakın böyle. Sonra da buradan buna iniyoruz. Aynı şekilde tutuyorum ve pırpır yapar gibi indirdim. Sonra başladığım noktaya pırpır yapar gibi tutup indiriyorum. Sonra elimizle şöyle şu şekilde düzeltelim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer renkleri yapayım ben. Model kendini ilerlediği zaman gösterecek. Hemen diğer ipimi takayım. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi gene iki tane olan pırpırımızı bırakıp yanında bir tane olandan başlayacağız. Şuraya çift düğüm atarak ipimi sabitliyorum. Buranın düğümlerini oldukça sıkı tutmaya çalışın. Başlangıçlarda ve bitişlerde her zaman çift düğüm atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bakın. Tekrar sarı rengimle de göstereyim. Şöyle kameramıza odakladıktan sonra birlikte devam edelim.
Pırpırımı yapıyorum. Yanına küçük bir zürafa yapıyorum. Bu arada arkadaşlar, eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız videolarımı, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Her gün yayınladığım yeni modellerden anında haberiniz olur bildirim zilini açarsanız. Telefonunuza bildirim gelir. Zarif Oyacı yeni bir video yükledi diye. Ve videolarımı hemen izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Hiçbir ücreti yok. Bazı arkadaşlar bana Facebook'tan yazıyorlar, abone ol, e, nerede yazıyor bulamadım diye. Videonun hemen altında kırmızı yazı ile yazıyor arkadaşlar abone ol diye. Abone ol butonuna bastıktan sonra bir zil işareti çıkıyor yanında. Oradan tümünü seçtiğiniz zaman bütün yayınladığım videolardan anında haberiniz olur. Ayrıca eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna da basmayı unutmayın. Bana Facebook'tan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Facebook'ta Zarif Oyacı diye hesabım var. Oradan e, istediğiniz modeller varsa yapımını görmek istediğiniz, merak ettiğiniz, bana oradan atabilirsiniz. Videolu şekilde göstererek anlatmaya çalışırım. Yardımcı olmaya çalışırım her zaman elimden geldiğince. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Şimdi ben diğer renkleri de yapayım. Şöyle bitmiş haliyle dolu dolu göstereyim size. Evet hanımlar, modelimi bitirdim bakın. Yazmada duruşu bu şekilde. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmanızı da rica ediyorum tekrar. Her gün sizler için bu şekilde yeni modeller yayınlamaya çalışıyorum. Emeklerime destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.